Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sunar.
Bu bölümde iş insanı ve influencer Demet Canlı bizlerle birlikte olacak. Sosyal medyayı ve bu noktada sosyal medyanın kullanım amaçlarını, özellikle sosyal farkındalık, toplumsal farkındalık olarak kullanıldığında geniş kitlelere hitap edilebildiğini, mesajın direkt olarak izleyiciye verilmesi, kırsala dahi ulaşamazken belki de fiziksel olarak sosyal medya aracılığıyla ulaşılabilirliğini konuşacağız. Gündemimize bunu alacağız ama öncelikle konumuza günaydın ve hoş geldin diyelim.
Günaydınlar, teşekkür ediyorum. Herkese mutlu bir gün diliyorum bu arada.
İnşallah güzel şeyler konuşalım diyelim. Şimdi konumuz aslında gündemde olan konulardan bir tanesi. Son yıllarda hayatımızın tamamını kapsayan konulardan bir tanesi. 7'den 70'e, hatta 7'den daha aşağı diyebiliriz. Artık küçük çocuklar bile yavaş yavaş sosyal medyaya, onlar tabii dijital çağda oldukları için daha fazla hakimler. Şimdi özellikle sosyal medya platformlarından bahsetmek istiyorum. Çok fazla platform var. Kimisini çok daha biliyoruz. İşte Twitter, Instagram, Facebook gibi daha hakim olduklarımız var ama bunun yanı sıra farklı platformlar da var.
Evet.
Özellikle tabii bu sosyal medya platformları toplumsal farkındalık oluşturma noktasında da büyük bir rol üstlendiğini biliyoruz. Sizler de bu noktada güzel videolar da çektiniz, hala da çekmeye devam ediyorsunuz. Peki bu rolü sizden dinleyecek olursak nasıl bir rol oynuyor?
Tabii ki, yani şöyle, sizin de belirttiğiniz gibi sosyal medya platformları sosyal farkındalık ve birçok şey için önemli ve kritik bir rol oynuyor.
Hı hı.
Neden bu şekilde diye sorarsak da sosyal medya platformlarında hedef kitleye ulaşabilmek diğer mecralardan çok daha kolay oluyor. Ve şu anda az önce de belirttiğimiz gibi 7'den 70'e, hatta artık bu ekran yaşı 2 yaşına kadar düşmüş durumda.
Hı hı.
2 yaşından belki de 80-90 yaşına kadar köydeki Mehmet amcaya, Ayşe teyzeye kadar çok rahatlıkla kısa sürede ulaşabiliyoruz. Ve geri dönüş ve duyarlılık konusunda da sosyal medyanın diğer mecralardan biraz daha aktif olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Neden? Çünkü hedef kitleye, insanlara hemen ulaşabildiğiniz için ister istemez geri dönüşünü de oradan anlık olarak mesajla, yorumla, paylaşımlarla hemen geri dönüş olarak alabiliyorsunuz. Bence bu da önemli noktalardan bir tanesi. Hemen etkili bir geri dönüş alabilmek ve insanların orada fikirlerini, düşüncelerini çok rahatlıkla beyan edebilmesi çok önemli noktalardan bir tanesi.
Evet. Şimdi bu zamana kadar çeşitli videolar çektiniz. Şimdi bazı konu başlıkları adı altında bizler de çektiğiniz videoları da izleyeceğiz. Ekrana da getireceğiz. Her birini ayrıca değerlendireceğiz ama şöyle bir genel olarak sormak istiyorum. Çektiğiniz videolara geri bildirimler nasıl oluyor?
Ya, şöyle bir durum var. Açıkçası geri bildirimlerin olumlu da olumsuz da birçok geri bildirim alıyoruz. Ancak sosyal medyada çok fazla kullandığımız bir tabir var biliyorsunuz. Klavye delikanlılığı.
Evet.
Birçok olay yaşıyoruz ki her gün defalarca, yüzlerce, binlerce yorum alıyoruz. Genelde halka açık tarafında, yorum tarafında kötü eleştiri yapan, olumsuz eleştiri yapan, hakaret eden insanların özelden mesaj atıp özür dilediğiyle çok fazla karşılaşıyoruz. O yüzden bu aldığımız tepkiler olumlu ya da olumsuz fark etmiyor. Hepsine ben elimden geldiğince cevap veriyorum ve bu tepkilerin, olumsuz tepkilerin özellikle tamamen orada etkileşim kaynaklı olduğunu görüyoruz. Bu da açıkçası biraz üzüyor ama maalesef ki şu anda sosyal medya platformlarının gerçeklerinden bir tanesi bir durum.
Evet.
Genel olarak bu şekilde.
Peki etkili bir farkındalık yaratmak için, toplumlara ulaşmak için sosyal medyanın hangi yönünü kullanmamız gerekiyor?
Hı hı.
Sizler bunu artık hakimsiniz neredeyse.
Şöyle ki sosyal medyanın kullandığımız en önemli yönlerinden bir tanesi kolay ulaşılabilirlik. İnsanlara birkaç saniye içerisinde bir videonun birkaç dakika içerisinde milyonlara çok rahatlıkla ulaştığını izleyebiliyoruz ve görebiliyoruz. En çok kullanılan tarafı bu. Bir de biz kendimizi sosyal medyada diğer platformlardan bence çok daha kolay ifade edebiliyoruz. Çünkü orada sansür olsa bile çok kısıtlı bir sansür var ve insanlar düşüncelerini dile getirirken herhangi bir <clears throat> kurum ya da kuruluş tarafından kısıtlanmadıkları ve denetlenmedikleri için kendilerini çok daha rahat ifade edebiliyorlar ve bunu da çok kısa süre içerisinde istedikleri hedef kitleye çok rahatlıkla ulaştırabiliyorlar.
Hı hı.
En önemli noktalarından bir tanesi bu.
Yani aslında bence, yani ben bir vatandaş işte sosyal medya videolarına maruz kalan, izleyen biri olarak şöyle değerlendirebilirim. Bu ulaşılabilirlik özellikle çok kısa sürede sizin bahsettiğiniz gibi birkaç saniye içerisinde çok büyük geniş kitlelere ulaşabilmek hem tehlikeli yönü var hem iyi yönü var. Gerçekten güzel toplumsal farkındalık içeren bir video çekiyorsanız elbette ki herkese ulaşmak, belki fiziksel olarak gidip ziyaret edemeyeceğiniz noktaya, kırsal mahallelere, köylere bile ulaşamazken videoyla, telefonlar aracılığıyla, bilgisayarlar aracılığıyla ulaşıyorsunuz.
Evet.
Ama herhangi bir dezenformasyonun saniyeler içerisinde yayılması, denetlenmediği için içeriğinde şiddet, istismar yer alan videoların yine aynı şekilde hızla yayılması da tehlikeyi de beraberinde getiriyor.
Evet.
Tabii burada yapay zekanın da devreye girmesiyle bazı tehlikeli yönler de ortaya çıktı ama siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz şimdi? Bu tehlikeli yönü de var, karanlık bir yönü de var.
Evet, ya bu konuda maalesef ki yapay zekâ yeteri kadar iyi çalışmıyor. Kendimden bir örnek vereyim. Bir tane video paylaşmışım ki bu videoyu da birazdan izleyeceğiz. Altında çok ciddi hakaretler var ve hani binlerce kişi tarafından hakarete uğruyorsunuz.
Hı hı.
Sonra ben altına cevaben şunu yazmışım, espri yaptı balkabağı yazmışım mesela.
Hı hı.
Baktığınızda balkabağı hakaret kabul edilebilir mi?
Edilemez. Yani hani baktığınızda çok, hani edilse bile çok ufak tefek bir durum bu. Bana küfür eden yoruma karşılık ben balkabağı yazdığım için o sosyal medya platformunun yapay zekası bana ceza verdi ve benim o yorumumu kaldırdı. Şimdi bu konuda maalesef ki yapay zeka yeterli çalışmıyor benim gözümde ve bunu birçok kez de yaşadık. Bizim sadece kendi toplumumuzun biraz daha bilinçli olması gerekiyor bu konuda. Ve ben şunu söylüyorum, bir insanın gördüğümüzde ona karşı söyleyemeyeceğimiz bir şeyi sosyal medyadan ben onu nasıl olsa tanımıyorum diye çok rahatlıkla konuşamamalıyız ve yazamamalıyız. Kötü yönünde yine şöyle bir durum var. Son zamanlarda maalesef ki yaşıyoruz, çok üzülüyorum. Ben etkilenmiyorum ama birçok yeni ünlü olan ya da yeni influencer olan arkadaşlarımız bu yorumlardan etkilenebiliyorlar. Canına kastetmeler gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Ki yakın tarihte de bunlardan birkaç tane yaşadık. O yüzden hani buradan da biraz ricam olsun ki insanlara yorum yaparken, eleştirirken, bir şeyleri yazarken biraz da karşımızdakinin insan olduğunu unutmadan yapmalıyız.
Evet. Şimdi videolarla devam edelim istiyorum.
Evet.
Özellikle yerli ve milli otomobil TOGG'la ilgili birkaç video çektiniz.
Hı hı.
Tabii viral olanı bir farklı firmayı ve markayı içerdiği için onu veremeyeceğiz, ekranlara getiremeyeceğiz ama şöyle güzel mizahı olan bir videomuz var TOGG'la ilgili.
Evet.
Dilerseniz, isterseniz öncesinde videoyu izleyelim, ardından yorumlayacağız.
Ha. Oğlum yardım etsem mi acaba ya?
Teşekkür ederim durduğunuz için.
Merhaba. Geçmiş olsun. Hayırdır, nesi var bunun?
Yakıtı bitti ya.
Benzinli mi dizel mi bu?
Elektrikli.
Ha, o zaman bu TOGG değil AJ. Ha, elektrikli tamam. O zaman işimiz daha kolay.
Bu ne?
Şu power bank'i al sen. Sanayiye kadar seni atar. Ondan sonra da telefonu falan şarj edersin.
Anladım. Allah razı olsun.
İyi günler.
İyi günler.
Evet, videoyu izledik, ekranlara geldi. Sizin çekmiş olduğunuz, yayınladığınız içeriklerden bir tanesiydi. Yerli ve milli otomobilin tabii elektrikli olması ve onun farklı şarj istasyonlarının olması ama yolda kaldığınızda herhangi bir şarj istasyonu yoksa da ne yapılabilirin soru işaretini soruldu ama bir mizahla da aslında açıklandığı bir yön.
Evet. Evet.
Sizden dinleyelim, bu fikir nereden geldi?
Ya şöyle, şimdi benim işim de sosyal medya olduğu için açıkçası benim günümün çok büyük çoğunluğu sosyal medyadan geçiyor. Sosyal medyada geçiyor ve sosyal medyada dolaşırken öylesine dolaşmıyoruz biz.
Hı hı.
İçerik üretmek zorundayız ve bir etkili sosyal medya fenomeni olabilmek için insanlarla etkileşimi sürekli sağlayabilmek adına da nereden baksanız haftada 3, en az 3, duruma göre 4 video paylaşmamız gerekiyor bizim ve gezerken düşünüyorum acaba ben bunu neyle nasıl yapabilirim diye sürekli benim aklımda bu soru vardır ve sosyal medyada gezerken de iş olarak geziyoruz açıkçası.
Hı hı. Evet.
Bunu ben bir videoda gördüm.
Yine çok bilinen pahalı bir markaya yapmışlardı bu videoyu.
Hı hı.
Dedim ki neden TOGG'da da olmasın bu video dedim ve yaptım.
Evet.
Ki sizin de bahsettiğiniz gibi daha TOGG'la benim birçok videom var ve hepsi çok şükür milyonlar izlenmiş videolar.
Hı hı.
Bir önceki videomda da TOGG'la o bahsetti, yani dünyaca ünlü markayı karşılaştırmıştık ve ben o videoyla Twitter'da gündem oldum. Türkiye'de hatta birçok platformda birçok milyonlarca takipçisi olan hesaplarda paylaşıldı. Benim niyetim, ben TOGG hamlesini şahsi olarak çok doğru bir hamle olarak buluyorum ve bence bunun için biraz da geç kaldık açıkçası.
Hı hı.
Çok şükür ki şu anda milli ve yerli bir otomobilimiz var. Ne kadar eleştiriye maruz kalırsa kalsın bu bir gerçek şu anda baktığımızda.
<clears throat>
Bunu daha çok duyurabilmek adına biraz da kendimde bunu bir görev edinmiş bir insan olarak, çünkü topluma çok değer veriyorum.
Hı hı.
Şahıs olarak da, insan olarak da, bir kadın olarak da toplumuma çok değer veriyorum. Gençlere çok değer veriyorum. Bunu daha fazla nasıl gündemde tutabiliriz diye. Ben bir akım yapacaksam neden yerli ve milli otomobilimizle olmasın diyerek başladık. Tabii ki bunda da şöyle bir durum yaşadık. Herkes her videoda olduğu gibi olumlu ve olumsuz birçok eleştiri aldık.
Evet.
O yönüne değineyim biraz. Sanki ben mizah dediğimiz şey çok geniş bir kavramdır ve ben mizahı seven bir insanım. Ama tabii ki karşı tarafa geçmediği durumlarda olabiliyor.
<chuckles>
Hayatın sıkıcılığından bir nebze de olsa sosyal medyanın biliyorsunuz mizah özelliği de mizah yönü de çok kuvvetli şu anda. Hayatın sıkıcı yönünden bir nebze de olsa kurtulabilmek adına bu tarz içerikler de üretiyorum.
Hı hı.
İnanın çok zor oluyor bu içerikleri üretmek. Biz karşı tarafa sadece 35-40 saniyelik bir video paylaşıyoruz. Ancak bunun arkasında, bu videonun arkasında mesela yaklaşık 3 saatlik bir çalışma var.
Hı hı.
Paylaştıktan sonra benim niyetim tamamen TOGG'u daha çok duyurabilmek. Ancak çok fazla TOGG'u kötülediğime dair, işte başka bir otomobille yapmaya cesaret edemedin mi tarzda tabii ki bunda da böyle yorumları aldık.
Hı hı. Evet.
Ama TOGG videolarımın tamamında ben sevgiliyle uyarlanması gereken bir videoyu bile TOGG'la uyarlamış bir insan olarak videoların tamamında kesinlikle niyetim TOGG'u ön plana çıkarabilmek, daha çok duyurabilmek.
Evet. Şimdi bir diğer videoyla devam edeceğim. Aslında kadınların rahatsızlığı ile ilgili bir video var ama onu sona saklamak istiyorum.
Evet.
Onu biraz daha genişçe değerlendirelim istiyorum. Şimdi son dönemlerde Ordu'da, hatta son dönem değil, yani yıllardır yaşadığımız problemler var.
Kesinlikle.
Vatandaş olarak yürürken, yaya olarak yürürken, özellikle engelli vatandaşlarımızın en zorlukla karşılaştığı konulardan bir tanesi kaldırım gaspı, işgali araçlar tarafından.
Maalesef.
Bu konuyla ilgili de bir video yayınladınız. Bu Ordu çapında da geniş yankı uyandırdı. Şimdi o videoya bir göz atalım birlikte.
Burası Ordu, Altınordu ilçesi, şehrin tam göbeği. Sokaklarda yürürken bu kadar ileri düzeyde yayalara ve engellerin hakkına gasp edilmesi beni çok rahatsız etti. Ve bu videoda sadece iki sokak var. Bir tek Ordu'da değil, eminim ki tüm Türkiye'de birçok yerde bu durum böyle. Neden yayalara saygı duymuyoruz? Neden aracı olan her hakkı olduğunu zannediyor? Önce birey olarak yapmamız gerekeni yapmalıyız. Ancak bu denetimler kimin sorumluluğundaysa işini yapsın lütfen.
Evet, Türkiye genelinde vatandaşların önemli problemlerinden bir tanesi kaldırım gaspı. Şimdi siz de bu konuya dikkat çektiniz. Toplumsal farkındalık oluşturmak amaçlı yayınladınız.
Hı hı.
Bununla ilgili görüşlerinizi almak istiyorum.
Şöyle ki toplumsal farkındalık gerçekten çok önemli bir konu ve bunu bizim en rahat duyurabildiğimiz ve en rahat geri dönüş alabildiğimiz nokta sosyal medya platformları. Bana her gün birçok mesaj geliyor bu konularla alakalı ve bunlardan bir tanesi de kaldırımların işgali. Ve bu videodan sonra, şimdi bu lütfen yanlış anlaşılmasın ama bu videodan sonra o kaldırımlarda, özellikle paylaştığım sokaklarda artık araba olmadığını bana fotoğraflarla kanıtlayan birçok takipçim oldu. Sadece kaldırım ihlalinden ziyade benim ilk videom, sosyal farkındalık anlamındaki ilk videom, şehir otobüslerinde, Ordu'daki şehir otobüslerinde klimanın çalışmamasıydı. Ve buna birçok kez şahit oldum. İnanın defalarca şikayet ettiğim konulara eğer ki çözüm bulamazsak bunu paylaşıyorum. Daha sonrasında hemen ben aynı gün geri dönüş aldım. Demek ki bu isteyince yapılabiliyormuş ve demek ki bunu bir ileri seviyeye taşımak gerekiyormuş. Sonra yaya kaldırımı işgali, ardından bizim merkezde çalıştığını pek göremediğimiz yürüyen merdivenimiz vardı.
Evet.
Mesela ondan sonra da bir hafta 10 gün kadar merdiven hep çalışmış. Bununla alakalı geri dönüş aldım. Yine alt geçit kullanmama ve bizim yine en önemli konularımızdan bir tanesi Karadeniz'de ve Doğu bölgesinde özellikle kız çocuklarına miras hakkı tanınmaması konularını işledim. Bu konuda topluma ben şöyle düşünüyorum. Bir kişiye bile bir farkındalık oluşturabilmek çok önemli ve videoların etkili olduğunu gördükçe de mutlu oluyorum tabii ki.
Evet. Şimdi çok vaktimiz olmadığı için biraz hızlı geçiyorum ama belki de en önemli konulardan bir tanesi olan şimdi son dönemlerde kadına şiddet has safhada.
Evet. Evet.
Sözlü tacizler, fiziksel tacizler, katliamlar, bir yanda günlerdir acı haberleri okuyoruz, üzerine yorumlar yapıyoruz, ne çare olabilir diye bir yandan yasal süreci konuşuyoruz aslında. Siz de bu konuya farkındalık sağlamak <coughs> için, kadın güvenliğine ilişkin farkındalık sağlamak için bir video çektiniz. Özellikle bir kadının kendini koruması için bir erkeğe ihtiyaç duymaması gerektiği ya da rahatsız edilmemek için yanında bir erkeğin varlığının ihtiyaç olmaması gerektiği ile ilgili bir videoydu. Video ekranlara gelsin.
Beni rahatsız etmemen için bir erkeğin varlığına mı ihtiyacım var? Yani ben bir birey olarak hayır diyemiyor muyum? İlla ki sevgilimin ya da nişanlımın mı olması gerekiyor? Yapmayın böyle şeyler.
Evet, kısa, öz ve izleyiciye direkt etki eden videolardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Size gelen bir DM, bir mesaj yoluyla bu videoyu çektiniz. Nişanlınız varsa ya da sevgiliniz varsa <laughs> rahatsız etmeyeyim.
Evet.
Yani bir kadın rahatsız edilmemek için bir erkeğin varlığına ihtiyaç mı duymalı? Aslında bizim konuşmamız gereken konular çok farklı olması gerekirken bizler hala bunları konuşuyoruz. Bunlarla ilgili farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Siz neler söyleyeceksiniz? Hem şu son gündemi değerlendirelim hem de çektiğiniz videoyu.
Evet, evet. Maalesef ki dediğiniz çok doğru. Benim bu konuyla alakalı bahsetmek istediğim 3 tane gerçek var. Birincisi, sosyal medyada biz kadınlar, ben takipçim çok olduğu için belki fazla mesaj alıyorumdur ama onun haricinde 100-200 takipçisi olan bir kadın bile her gün ben şahsım onlarca mesaj alıyorum. Bu mesajların içeriği sevgili olalım, tanışalım, seni tanımak istiyorum tarzında. Ben insanlar yanlış anlamasın ve kırmamak adına hepsine hayır teşekkür ederim istemiyorum diye cevap veriyorum. Ancak bir sonraki mesaj geliyor. Mesajda neden? Ve cevap vermediğimde bir mesaj daha geliyor. Sevgilin mi var, nişanlı mısın, evli misin, kocan bana kızmasın tarzında cevaplar geliyor. Şimdi ben de artık bu o kadar çok olmaya başladı ki ve bir olayda yaşadım ondan sonrasında. Yani benim sana hayır demek için bir kadının bir erkeğe ya da bir erkeğin bir kadını istememesi, hayır demesi, tanışmak istememesi için bir nedene ihtiyacı yok. Ben istemiyorum. Ya ben Demet Canlı'yım ve seninle tanışmak, sevgili olmak, görüşmek istemiyorum. Ben sana bunun için bir neden sunmak zorunda değilim. Ve sen bana bunun hesabını soramazsın. Maalesef ki bundan artık canıma tak etmişti ve bu videoyu paylaştım. Çok şükür ki bu videodan sonra artık çok daha az mesaj alıyorum. Bu videoda karşılaştığım birçok olay oldu. Normalde destek beklerken binlerce hakaret yedim bu videodan kaynaklı. Sen kimsin de bir erkeğe hayır diyorsun tarzında. Bu videoda toplumumuzun yapısını biraz daha net anlamış ve görmüş oldum ve çok üzülüyorum. Olayın bir diğer tarafı da, şimdi bir kadın olarak rahatsız olduğum konuyu dile getiriyorum. Kadınlardan destek bekledim. Ama inanın destek veren kadın oranı %60, diğer %40'ı bana hakaret etmeyi, egoist demeyi, sen kendini ne zannediyorsun demeyi tercih ettiler. Videoda anladım ki bir kez daha gösteriyor ki ben bu konuya daha çok eğilmeliyim ve bizim toplumumuzun bu konuda çok ciddi sıkıntıları var. Bir diğer gerçek de kadınlarımızın kadınlara yaptığı tavır. Bu videodan hemen birkaç gün sonra bir tane işletmeye gittim. İşletmenin kasasında bir hanımefendi, bir kız çocuğu var. Ben mekanlarda genelde ortamları gözlemlerim. İnsanlar neler yapıyorlar. Biraz video çekebilmek adına, biraz da karakterim gereği.
Birkaç tane hanım teyze geldi. Kızın bayağı bir morali bozuldu. Onlar gitti, bir sitem etti falan. Gittim yanına, ne oldu dedim. Abla çok teşekkür ederim dedi. Bir video paylaştım ve çok haklısın dedi. Ne oldu dedim. Bu teyzeler dedi birkaç günde bir gelip beni zorla oğullarıyla tanıştırmak istiyorlar dedi. Yahu bir kadın bir kadına bunu niye yapar? Hayır diyorum ama ne diyorlar karşılığında? Oğlumun evi var, arabası var, işi var, niye istemiyorsun? Ya sen bir kadına bunu nasıl yapabilirsin? Hayırsa hayırdır, neden birkaç defa birkaç gün arayla oraya gidip de bu kız çocuğunu rahatsız etme gereği duyuyorsun? Ve hayır demesine rağmen o teyzelere bunu kabul ettiremiyor. Biz kadınların kadınlara bunu yapmaması gerekiyor ve annelerimizin özellikle biz şimdi o kız çocuğu bir başka annenin kız çocuğu, senin erkek evladın olabilir, o da bir kız çocuğu ve bizim kız çocuklarına daha sahip çıkmamız gerekirken maalesef ki bizim bölgemizde ağırlıklı olarak erkek çocuğu hastalığı var. Yani kimse kusura bakmasın, bu bir gerçek. 5 çocuklu bir ailenin 4. kız çocuğuyum. Bir erkek kardeşim var ve maalesef ben bunu annem babam da olmasa bile yakın akraba çevremde bizzat yaşamış insanlardan bir tanesiyim. Bu konuyla alakalı son olarak anlatmak istediğim birebir yaşadığım bir olay var. Şimdi bunu anlattığım için çok ciddi tepkiyle karşılaşacağım ailem tarafından ama ben susarsam herkes susar. Topluma ulaşıyoruz, insanlara ulaşıyoruz. Kız çocuklarının bizden bir beklentisi var. Ben şahsım bizzat aynı anne babadan olma erkek kardeşim tarafından defalarca ölümle, öldürülmekle tehdit edilmiş bir kadınım. Şikayet etmeme rağmen sadece uzaklaştırma cezası alıyor ve birden fazla suçu olmasına rağmen, polis yakalamasına rağmen hakimler serbest bırakıyor. Burada adalet sistemimizin çok ciddi düzenlemelere ihtiyacı var. Bunun bir diğer tarafı da ben erkek kardeşimi şikayet ettiğimde annem tarafından yapma, kardeşindir, affet, boş ver. Ama ben bunu defalarca yaşadım. Neden affediyorum ki? Ben korkuyorum gezerken yani hani ve buna karşılık destek beklerken göremiyorum. Ve benim annem de yıllarca fiziksel şiddete uğramış ve susturulmuş bir kadın. Bundan kaynaklı bu tarz konulara artık susmamalıyız ve ben de susmuyorum. Elimden ne geliyorsa yapıyorum. O yüzden buradan bütün kız çocuklarımıza sesleniyorum. Ailem duyar, kızar, bana laf eder, bana küser diye düşünmesinler. Biz bir kadınız. Kendimizi korumakla ve kendimizi güvene almakla mükellefiz maalesef ki. Bunu kendim yapmam gerekiyorsa yapmalıyım.
Evet. Şimdi tabii çok üzücü duyduğum, dinlediğim şeyler, izleyicilerimizin de şahit olduğu şeyler.
Evet.
Bir kadın olarak acını paylaşıyor, elimizden ne gerekiyorsa yapmaya da hazır olduğumuzu söylemek istiyorum. Bir kadının, hani az önce dediniz ya, kadın kadının bazen karşısında olabiliyor diye.
Teşekkür ederim.
Bir söz vardır benim pek sevmediğim, kadın kadının kurdudur derler ama bence kadın kadının yurdu olmalıdır.
Evet.
Ben bu bilinçle hareket etmeye ve kız kardeşlerimi korumaya, bu aynı anne babadan olma değil, bütün herkese, tüm kadınlara kız kardeşim olarak görüp onlara yardımcı olmayı da şiar edinmiş bir insanım. Bu sebeple yaşadıkların gerçekten çok üzücü. Dileriz ki adalet noktasında da bu açıkların kapanıp belki son olayların da artık yeni yasaların gerekliliğini ortaya koymasıyla birlikte umarım ki sizin bu sorun da çözüme kavuşur diyelim.
Kesinlikle.
Şimdi yayınımızın son dakikasına da girdik. Son cümlelerinizi alacağım. Gençlere neler söyleyeceksiniz?
Gençlere neler söyleyeceğim? Ben zaten sürekli seminerlere katılıyorum. Gençlerin gözünde biz çok kolay bir iş yapıyor gibi gözüküyoruz ama her işin bir altyapısı var. Sosyal medya platformlarındaki bu bir yalan dünya, kimse kusura bakmasın. Yıllardır ajans, organizasyon, danışmanlık üzerine çalışıyoruz ve sosyal medya biraz da benim işim olduğu için yapıyorum. Kesinlikle önce duyarlılık, bilinçli bir gençlik, bilinçli bir çalışma, kendini geliştirmenin arkasından bir şeyler başarılabiliyor. Bu sosyal dünyanın, sosyal platformların heyecanına, gençliğin heyecanına kapılmasınlar ve her zaman biraz önce de söylediğim gibi karşısındaki kişilerin insan olduğunu unutmadan hareket edebilmeliler. Ve burada yine ailelere bir mesajım var. Ben çok fazla aileyle bu konuyla alakalı tartışıyorum. Çocuklarımızı cam fanusta yetiştirmeyelim. Bizim çocuklarımız dışarıdaki dünyayı bilsin, çalışmanın ne demek olduğunu bilsin, kendi başının çaresine bakmanın ne demek olduğunu bilsinler. En büyük buradaki mesele de ailelerimize düşüyor zaten. Lütfen çocuklarımızı biz yaşamadık, onlar yaşasın ya da biz kötü bir dönemden geçtik, onlar işte el bebek gül bebek büyüsün şeklinde yetiştirmeyelim.
Evet. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yeni konu ve konuklarla saatler 8.30'u gösterdiğinde Ekran Gazetesi ile karşınızda olacağız. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sundu.